Ee, Ben Divan Kuşenk, e, bin, takım bin dört yüz elli üçün takım kaptanıyım. Projemin adı Hareketli Sedye. Bu projede ambulanstaki hastaların güvenliğini sağlamayı ve ambulanstaki virajlarda hızlanmasını, zaman kaybının yaşanmamasını amaçlamaktayım. Hastaların güvenli ve hızlı bir şekilde tedavi merkezlerine ulaşmasını hedeflemekteyim. Hastaların bu ambulanslar, hastalar ambulanslarda sarsıntılı bir yolculuk geçirmekte ve araçların virajlardaki yavaş yavaşlamasından kaynaklı olarak gecikmekteler. Bu sorunu aşmak için e, araç, e, ambulansların sedyelerine bazı özellikler ekledim. Özellikle dağlık bölgelerde ve zorlu coğrafi koşullarda e, bu projemin değerinin artacağını düşünüyorum. Geliştirdiğim hasta sedyesinin e, aracın kendi süspansiyonundan bağımsız olarak yerleşik süspansiyonları bulunmakta. Aynı zamanda hastanın sarsıntısı, e, hastaların sarsıntısının en az şekilde hissedilmesini sağlamak için standart sedyelerin yumuşak süngerlerinden birkaç kat daha fazla sünger olacaktır. Sedye e, araç içinde yerleştirildiğinde sağlık personellerinin çalışmasına engel olmayacak şekilde aracın yan duvarlarında sabitlenecek ve bu, e, bu sabitleme noktalarının esnek yapıdadır. Esnek yapıda süspansiyonlar bulunmaktadır. Benzer şekilde sedyenin alt kısmında dikey sarsıntılarını önlemek amacıyla da süspansiyonlar bulunmaktadır. Hastaların dört tarafında esnek süngerler yardımıyla konfor sağlan-, sağlamayı düşünüyorum. Bu şartların altında ambulans şoförü daha rahat aracı yönetecek ve, e, gecikme riski de en aza düşecek.